Fasıl Restaurant, Adnan Menderes Bulvarı, İnönü Mahallesi, Utku Apartmanı, bin dört yüz bir Sokak, No yirmi sekiz Taksim B, Mersin adresinde müşterilerini eğlendiriyor. İşletme sahibi Mustafa Emin Atmar'dan bilgiler aldık.
Mersin'de eğlence sektörünün bir numaralı ismi Fasıl Restorant'ın sahibi Sayın Mustafa Emin Atmar'la birlikteyiz. Mustafa Bey, mekanınız gerçekten çok güzel.
Hı hı. Teşekkür ederim.
Biraz izleyicilerimize tanıtalım istiyorum Fasıl Restorant'ı.
Evet. E, Fasıl Restaurant aslında tamamen babamın fikri e, ile ortaya çıkmış bir mekan. Kaliteli bir ekip oluşturarak hem müzikte hem mutfağımızda e, bugünlere geldik. Nihayetinde e, ailecek çalıştığımız bir mekan. Babam, ben ve kız kardeşim. İlk amacımız burada Türk sanat müziğini insanlara e, müz- cemiyetten çıkartıp e, eğlence ortamında bir araya getirmekti. E, zaten e, Mersin'in halkı bu konuda biraz şey sevecen. Türk sanat müziğini seviyorlar.
Hı hı.
Sağ olsunlar, e, bizlerle birlikte uzun yıllardır birlikteyiz zaten o insanlarla. Gelen misafirlerimiz, müşteri demiyoruz biz, misafir diyoruz. Misafirlerimiz genelde hep e, tanıdık yüzler. Daha çok bayan müşterimiz var. Hatta biraz da espri yapabilirim, daha önce de bahsettim size. E, eşleri, e, hanımefendileri buraya bırakır. E, gece e, ilerleyen saatlerde eşleri tekrar gelip alır, evlerine giderler yani.
Çok güzel.
Şimdi müzik bizim tamamen hobimiz. Babamız e, Türk sanat müziğine gönül veren bir insan. Doğduğumuzdan beri e, e, ut sesiyle ve babamın müziğe olan ilgisiyle büyüdüğümüz için e, genetik olarak biraz da e, ruhumuzda da varmış. Babamın da bu isteğiyle Fasıl Restorant'ın bütünleşmesiyle bizim de bu yeteneklerimiz ortaya çıktı. Ve benim bu konuda biraz daha ön plana çıkmam olayı benim üzerimde yoğunlaştırdı. Ve bugün Mersin'de gerçekten Türk sanat müziğinin usta bir şekilde icra edilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Çok değerli müzisyen arkadaşlarım var bana yardımcı olan ekibimizin içerisinde. Tabii sadece fasıldan bahsettik ama bugün restorantımızın diğer bölümü gelen misafirlerimizi ağırlamakla ilgili. E, mezelerimizde, efendim işte ızgara çeşitlerimizde gene Mersin'de belirli bir e, seviyedeyiz. Bunun en büyük e, özelliklerinden biri de Antakyalı olmamız. Yani Antakya'nın mezelerini, Antakya'nın efendim e, mutfağını burada yaşatmaya çalışıyoruz.
Fasıl müziğiniz haftanın yedi günü var sanırım.
Evet, yedi gün.
Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
Şimdi Kanunlar çerçevesinde hareket ediyoruz gene. Bize tanınan süre saat sekiz ile on iki arası.
Hı hı.
Bu işin en iyisini bizim yaptığımıza inanıyorum Mersin'de. Mersin'in haricinde işte Adana'dan, Ankara'dan, e, hatta İstanbul'dan, İzmir'den gelen e, dostlarımız var. Bizleri e, burada dinleyip bizlerle e, özel günlerini paylaşıyorlar.
Mustafa Bey, bu denli seçkin bir işletmeye sahip olduğunuz için sizi kutluyoruz. Bundan sonraki iş hayatınızda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim efendim.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Çağatay Dereli.
Çağatay Bey, e, Fasıl Restorant'ı neden tercih ediyorsunuz?
Fasıl Restorantı e, çok e, ailevi bir yer. E, sevgili Mustafa kardeşim, e, sevgili Ayşe kardeşimle beraber ve Sait amcamızla beraber her gün akşam haftada iki defa, üç defa kendi ailemle beraber gelip burada ailece çok güzel şekilde eğleniyoruz ve çok da beğendiğimiz bir yer. Herkese de tavsiye ediyorum. E, mükemmel bir ortam var burada. Arkadaşlarımızın gelmek isteyen ailelerinde e, buraya katılımlarını bekliyorum.
Çağatay Bey, teşekkürler, iyi eğlenceler.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.